Sayın yazılımcı adayı arkadaşım, web dünyasına girişin ilk adımı olan HTML'in 4. dersine hoş geldin. Bir önceki dersimizde semantik etiketleri işlemiştik. Bu dersimizde ise başka bir semantik etiket olan form etiketiyle form oluşturmak için bilmemiz gerekenleri öğreneceğiz. Öncesinde vscode ile ilgili size birkaç bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada sarı kutucuklar var. Türkçe karakter olduğu için bunları böyle vscode sarı kutucuk içine alıyor. Ayarlardan bunları kapatabiliriz. Ayarlarda unicode yazarak unicode Highlight yazan seçenekteki tiki kaldırdığım zaman bakın bu sarı kutucuklar kayboluyor. Ayrıca yaptığımız her değişikliği kaydetmemiz lazımdı Ctrl S ile. Onu da yine File menüsünden autosave yaparak otomatik olarak kaydetmesini sağlayabiliriz. Şimdi bu sayfamız çok dolduğu için yeni bir sayfa oluşturacağız. Bir form sayfası. Bunun adını iletişim HTML koyuyorum. Türkçe karakter ve boşluk bırakmamaya dikkat ediyorum ve küçük harfle başlıyor. Buraya standart HTML5 template'imi getiriyorum. Title'ımı iletişim olarak değiştiriyorum. Header'ımı, H1'imi, main ve footer'ımı da koyuyorum. Buraya H2 yazalım bir de. İletişim formu. Şimdi bu sayfaya nasıl geleceğiz index.html'den? Sayfalama için a href kullanıyoruz demiştik. Buradan href'e oluşturduğum sayfanın yolunu veriyorum. Sayfayı yeniliyorum. İletişime tıklıyorum ve beni iletişim HTML dosyamın bulunduğu sayfaya attı. Sayfama geldim. Şimdi form etiketiyle başlıyorum. Buraya bir action özelliği geldi. Buradaki action özelliği form gönderildiğinde gerçekleştirecek olan işlemi tanımlar. Şimdi burayla işimiz yok. Bu formu oluştururkenki amacımız kullanıcıdan veri girişi almaktır. Bunun için de input etiketlerim var. Onları kullanıyorum. Type text yazıp standart bir input'umu burada görüyorum. Bakın artık ben buraya bir şeyler yazabilirim. Bunu inspect ettiğim zaman da tarayıcıdan gelen default değerleri görebiliyoruz. Bu girdi almamızı sağlayan input etiketinin birkaç özelliği var. Bunlardan biri ID, biri name, biri de value. Value beklenen değerdir. Şimdi bu input için bu value değerini girmiyorum ama ID ve name değerlerini gireceğim. Hangi kullanıcıdan hangi bilgi almak istiyorum? Adını. Onu da Türkçe karakter kullanmadığımız için isim yazıyorum. Name'e de isim yazdım. Şimdi burada bir şey değişmedi. Inputlarla kullandığım bir de label etiketim var. Label etiketi bir metin etiketidir. Inputlarla ilişkilendirilir. Bu inputta ne alacağımızı tanımladığımız alandır. Adınız. Adınız diye buraya geldi. Şimdi burada bir for özelliği gördük. Bu label etiketiyle bu input etiketini bağlamanın yolu input'un ID'sini label'ın for'una vermekten geçiyor. Bu bize ne sağlıyor? Bakın normalde buraya bir şey yazmak için bunun içine tıklamam lazımken label'ın for özelliğiyle input'un ID özelliğini eşleştirdiğim için bunu tıkladığım zaman da içine focus oluyor ve yazı yazabiliyorum.
Input'u bir alt satıra almam gerekiyor. Onu da BR ile yapıyorum. Şu şekilde. Bunu sık kullanacağız. Şimdi kullanıcıdan bir e-mail adresi alalım. Input type email olacak. Şöyle bir IDE'nin bana sağladığı kolaylıkla bunu yazıyorum. E-posta yazıyorum. ID'sine de e-posta yazıyorum. Ve yine buna bir label etiketi tanımlamam gerekiyor. Kullanıcıdan ne istediğimi onu anlatmak için. Buna da buradaki ID'yi veriyorum. Bu şekilde girdiğim zaman buraya geldi. Alt alta atmak için BR etiketimi kullanıyorum. Bir de placeholder özelliğim var. Nedir o? Placeholder yer tutucu. Yani hemen hızlıca iki örneği de uygulayalım. Bakın buraya direkt placeholder'lar yer tutucu olarak geldi. Daha silik bir görünümle geldi ama ben bunun üstüne yazabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Çoktan seçmeli bir soru sorabilirim. Kullanıcılardan buna cevap vermelerini isteyebilirim. Bize hangi mecradan ulaştınız? Input'un radio elementini kullanıyorum. Name'i mecra olsun. ID'si Instagram olsun diyorum. Bunun bir label etiketi var. Tekrar ID'si Instagram olan. Hemen bir kontrol ediyorum. Bakın buraya geldi. Şimdi çoktan seçme olduğu için bunun gibi birkaç tane daha oluşturmam lazım. Name'i aynı bırakıyorum. ID'sini değiştiriyorum. Buradan bakarak bakın şimdi Instagram, Facebook, YouTube. Sadece birini seçebiliyorum. Radyo tipi bana bunu sağlıyor. Bunu da sadece birini seçebilmemin sağlayan özellik de üçünün de name'inin aynı olması. Birinin name'i farklı olursa eğer bu şekilde bir seçim yapamam. Şimdi kullanıcıya seçenekler sunup o seçenekler arasından bir tane seçeneği seçtirmek için kullandığımız select option etiketimiz var. Şu şekilde veriyoruz onu da. Option. Bunun name'i sorusunu soralım önce. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Name'ine ve ID'sine şehir yazıyorum. Option İstanbul. Seçenekleri listeliyorum. Buraya 81 ilde yazabilirim.
Böylelikle kullanıcıya bu seçenekler arasından bir seçim yaptırabilirim. Devam ediyorum. Bir de genelde formların sonunda yasal metinler olur. Bunu kabul ediyor musunuz, onaylıyor musunuz gibi. Bunlar için de checkbox kullanıyoruz. Onay kutucuğu dediğimiz. Input, checkbox, name'i KVKK olsun. ID'si de KVKK olsun. Bunu label etiketiyle yine KVKK ve açıklamasına da okudum, onaylıyorum. Bakın şu şekilde. Checkbox'ın özelliği seçilebilir ve iptal edilebilir olması. Radyolarda iptal edemiyorum. Seçtiğim seçimim kalıyor. Bundan bir tane daha yapabilirim. Bunların name'leri ve ID'leri farklı olacak tekrar. Gördüğünüz gibi checkbox'ları da bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi formumuzu oluşturduk. Kullanıcı bu formu göndermesi lazım. Bunun için de yine form içerisinde bir gönder butonu koymamız lazım. Bunu da input type submit butonu ile yapıyorum. Gönder dediğim zaman kullanıcı bu butona bastığı zaman formu gönderebilir. Dosyamı düzenliyorum. Biraz derli toplu olsun. Bir başka etiketimiz de textarea etiketi. Kullanıcıdan uzun içerikler yazmasını beklediğimiz yerlerde de bunu kullanıyoruz. Şurada form üstüne buraya mesajını yazabilir kullanıcı. Burada aldığı değerler var. Bunları çok kullanmayabiliriz. Name ID'yi de yine kullanacaksak verebiliriz. Bu şekilde text area'yı da vermiş olduk. Sık kullanılan form etiketlerinden bahsettik ama siz diğer form etiketlerini de öğrenmek için buradan input yazarak hangi input tipleri var kullanıp görebilirsiniz. Mesela dediniz ki file ne demek dediniz. Bunu bir görmek istediniz. Baktınız. Buraya gelip bakın burada dosya ekleme arayüzü açılan bir buton geldi. Buna tıkladığında kullanıcıya bir dosya da yükletebilirsiniz. Bunun gibi birçok form etiketi var. İnceleyip bu form etiketlerinin neler olduğunu sizler de görebilirsiniz. Şimdi biz bir form etiketi yaptık ama bunların dışında arama kutuları, yorum kutuları, başvuru formları gibi çok çeşitli kullanım senaryoları var. Onlarda da bu etiketleri kullanıyoruz. Sizler de formlarda bu etiketleri kullanarak formlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.